Bu video evet biraz şey uzun.
Hikayeli hikaye.
Ne kadar uzun?
O yirmi yarım saat falan sürer büyük ihtimal.
Tamam şunu yapalım öyle geçelim.
Aynen yani çünkü
Ya birlikte böyle beş beş girip ranked yapabileceğimiz bir şey falan da girebiliriz.
Senle birlikte belki de bir saat.
Tam Valorant'ı tarif.
Valorant olabilir, LoL olabilir. Efendime söyleyeyim.
İyi oyunlar, iyi oyunlar.
Başka ne olabilir? <laughs> İyi oyunlar diyoruz. Sabah akşam LoL, LoL atıyordun ya.
Ben mi?
Ee, geçen LoL atıyordun oğlum.
Ben bir haftadır LoL'e girmiyorum yine amına koyayım. <laughs> Sercan'la Evo'nun kavgasından sonra ben yine bir saldım.
LoL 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 LoL. LoL olabilir.
Selamünaleyküm.
Yok diyen de var. LoL diyen de var.
A S Kadir'im yamuğum hoş geliverin bakalım yamuğum.
Tamam, bakarız bakalım ya. Enes'im, Enes'im, Enes'im.
Yenesik.
Bu video sekiz kişilik yayıncı grubunun tatil için gittiği Amerika'da arınma gecesine denk gelmesiyle birlikte başlarına gelen olayları konu alan ve her video sonunda yapacağınız seçimler ile hikayeye şekil vereceğiniz, birilerini kurtarıp birilerinin ölümüne sebep olacağınız bir interaktif hikaye videosudur.
Ya
Tüm hikaye hayal ürünüdür. Hiçbir olay gerçeği yansıtmamaktadır. Video serisinde artı on sekiz, kan, vahşet gibi görüntüler yoktur.
Allah çay gitti yarraydım.
Tamam. Toplam kırk bir bölüm bulunmaktadır. Hikayenin yol haritasına Instagram hesabından ulaşabilirsiniz.
<laughs>
Diğer tüm detaylı bilgiye ise videonun açıklama kısmında ulaşabilirsiniz.
Haydi bakalım.
Durdurmaya gerek yok. Doğru, oku- okumak için süre koymuş. Doğru.
Hayatın monotonluğundan sıkılan bir grup yayıncı hem izleyenlerine farklı içerikler sunmak hem de kafalarını dağıtmak amacıyla
Rane, Ebo, Elraenn, Çağrı, Ferit, Jurox, Eray, ben. Bir tatile mi çıkıyoruz bu ekip? Fena sararmış ha.
Ekip sağlam.
Bak e- ekip çok sağlam. Bu ekiple tatile çıkmak isterdim hocam ben. Vallahi isterdim yani.
Amerika'ya tatile gitmeye karar verdi.
Amerika bir de. TwitchCon'a gidiyormuşuz misali.
Kendileri için en uygun oteli internetten buldular.
Tamam.
Otelin hem şehir merkezinde hem de doğayla iç içe olan bir konumda yeri bulunmaktaydı. Ekip aralarında konuşup kalacakları yere karar verecekti.
Şimdi şehir merkezi ee, orman eviyle mi devam edecek her türlü? Tamam. İkinci sezona aitmiş. Ama yani burada benim seçimim kesin şehir merkezi olurdu. Elraenn, Rane orman evini seçerdi. Ferit orman evini seçerdi. Jurox, ben, Eray, ee, Çağrı ve Ebo büyük ihtimal şehir merkezi seçerdi. Neyse devam.
Uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından Amerika'ya varmış, rezervasyon yaptırdıkları orman evine yerleşmişlerdi. İsmail hem evi göstermek hem de sohbet muhabbet etmek için yayın açmaya karar verdi.
Selamun aleyküm çetim. Dostlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, merhabalar.
Fakat yayın açtıktan kısa bir süre sonra chatten uyarılar gelmeye başladı.
Ne oluyor?
Amerika medyasının her yerinde son dakika haberleri geçiyordu. İki hafta sonra yapılacak olan arınma gecesi bu geceye çekilmişti.
This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U S government.
Ülkeye giriş çıkışlar bir geceliğine tamamen kapatılmıştı.
Commencing at the siren, all crime, including murder, will be legal for twelve continuous hours.
Ekip her ne kadar büyük bir şok geçirse de
Tövbe yarabbim, ne oluyor lan?
ormanda bulundukları için
Ya milletin şok geçirdiği sahneye bak, koyduğun kanka benimkine bak. Amına koyacağım böyle işin.
bir zarar görmeyeceklerini düşündüler. Ama yine de her ihtimale karşı evin tüm kapı ve pencerelerini kilitlediler. Saatler on ikiyi gösterdiğinde arınmayı başlatan siren çalmaya başlamıştı. Her şey normal ilerliyordu ki yaklaşık bir saat sonra dışarıdan
Help me, please. Help me.
diye sesler duymaya başladılar. Camdan baktıklarında eve doğru yaklaşan bir adam gördüler. Çok geçmeden adam evin kapısına gelmiş ve yardım edin diye kapıyı çalmaya başlamıştı.
Help me, please. Help me.
Ekip tanımadığı bu adama yardım edecek miydi?
Şimdi burada yardım edelim diyen, şimdi ekiple birlikte de bir karar veriyoruz sonuçta. Böyle düşünmek lazım. Adamı ben içeri almayalım derdim baba. Zaten arınma gecesi duyurulmuş amına koyayım. Yani bu adam yardıma ihtiyacı olan bir adam da olabilir. Ama psikopatın teki de olabilir. İnsanlık öldü amına koyayım tabii ki de. İnsanlık öldü mü diyor. İnsanlık öldü. Arınma gecesi diyor. İnsanlık ölmüş. Belli ki. Bunun duyurusunu almışız. Almam abi. Almam. Almam. İkna da ederim. Ekibi de ikna. Yani herhangi biri alalım derse ki ekipte birinden alalım diyeceğini zannetmiyorum. Almam yani. Eray'la takas edelim adamı. O niye ya? Ulan kendi dostumuzu verip adam mı içeri alacağız lan? Eray'ı mı eksilteceğiz amına koyayım aradan?
Elraenn de demez. Yok o da demez. O da alalım demez. Oğlum Allah Allah büyük olay ya.
Böyle bir gecede yabancı birini eve almanın çok riskli olduğunu biliyorlardı.
Almadık.
Fakat bir yandan da adamın yardım çağrılarını duymaya devam ediyorlardı.
Evet. Hiç umurumda değil.
Help me please.
Help me please diye bir şey yok.
Kendi aralarında bir oylama yapmaya karar verdiler. İsmail, Tuğkan, Çağrı, Oğuzhan ve Kemal adamı içeri alalım oyu kullandı. Ve
Öyle bir oy kullanmadım kardeşim. Ben öyle bir oy kullanmam. Niye adamı içeri arıyor? Ben... Kullanmadım ya, öyle bir oy kullanmadım ya. Kullandın enayi mi? Ben kullanmadım ya. İnteraktif dedi, bastım amına koyayım, kendi oyuma bile karıştı ya.
Ve pek rahat olmasalar da adamı içeri almaya karar verdiler.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Adam bir çetenin ormandaki bazı evleri yağmalayarak buraya doğru yaklaştığını söyledi. Herkes bir anda endişelenmeye başlamıştı. Ne yapacakları hakkında bir fikirleri yoktu. Adam ya ışıkları ve perdeleri kapatıp sessizce bekleyelim,
Of, adam bu mu? Adam buysa alırım demiş olabilirim. <laughs> Birden gözüm dönmüş olabilir, alalım demiş olabilirim yani bu adamı görünce.
belki bizi fark etmezler ya da evden ayrılıp bir sığınak bulalım dedi. Ekip kendi arasında tartışmaya başladı.
Biz seninle bir buçuk sene
Şahmaran gibi adam yemin ediyorum.
<clears throat> sonra sen geldin, ben geldim, arayı bulduk. Bir sohbet muhabbet.
Fakat vakit daralıyor, çete eve gitgide yaklaşıyordu.
Çete mi?
Işıkları kapatıp sessizce bekleyecekler miydi yoksa evden ayrılacaklar mıydı?
Çetenin başı... Çetede kim var abi? Çete... Ee, eve geliyorlar. Işıkları kapatıp beklersek eve de girebilirler. Yani çete evde biri var mı yok mu diye kesin bakar.
Ormana kaçarsan da tamamen ölebilirsiniz yani.
Ee, dışarı çıkarsak da büyük bir risk. Yani evde kalmak daha mantıklı bir senaryo gibi geldi bana ya. Dışarı daha tehlike abi zaten.
Evde en azından kimle karşılaşacağını biliyorsun.
Ama evde hapsolmuş olacaksın.
Dışarıda ne olacağı belli değil.
Ama eve dalarlarsa haps hapsolmuş olacaksın orada.
Eve dalarlarsa hapsolmuş olacağım ne demek ya.
Yani orada içeri daldıklarını düşün.
Yok, ben fikir vermeyeceğim.
Çay koyarım amına koyayım. Çay. Gelin buyurun efendim merhabalar, bize tatile gelmiştik falan muhabbeti yemez mi mesela? Ya evde bir ikna etme olayı olabilir ama dışarıda olursam benim de katil olduğumu düşünebilirler mesela.
Bilmiyorum.
Yo, ben ışıkları kapatıp bekliyorum abi.
Hadi bak.
Belki de direkt gidecekler, o şey de var yani. Işık kapalı, aa evde kimse yoktur deyip gidebilirler de yani.
Evdeki tüm ışıkları ve perdeleri kapatıp sessizce oturmaya başladılar.
Evet.
Çok geçmeden evin etrafındaki sesler artmaya başlamıştı ki o sırada da kapı çaldı.
Yarraydık. Aha.
Evde büyük bir sessizlik vardı. Herkes tedirgin bir şekilde birbirine bakıyordu.
Aha. Işıklar kapalı, birbirimizi nasıl göreceğiz? Oo, hikayede fail var. Zortingen.
Çete üyelerinden biri
We want to treat you fairly, so listen closely. Our target
Sana adil davranmak istiyoruz. Ondan dolayı beni iyi dinle.
escaped us. Several of your dear neighbors informed us that you,
Ee, birkaç komşun bizi şu konu hakkında bilgilendirdi ama cümle bitmedi. Devam et.
you need to return him to us.
Biri onu bize getirmen gerekiyormuş. O kim bilmiyorum.
Alive.
Canlı bir şekilde.
Bura hayvan gibi cümle kurdu, canlı bir şekilde diyorsun amına.
Hayır, alive dedi ya. Bunu bunu da çevireyim. Ee, eğer onu e, belirttiğimiz zaman diliminde bize getirmezsen
Eray mı dedi? Eray'ı verelim o zaman. Okey. Okey, direkt öne Eray.
eğer dedi.
Eray diyor.
You, you need to return him to us. Alive. If you don't deliver him by the aforementioned
Eray yolla Eray. Ne diyor burada, ne diyor?
Belirttiğimiz zaman diliminde onu bize getirmezsen
time, we'll release the beast on him
canavarı üzerinize salacağım. Yo, onun üzerine salacağım.
and on you. And, um, we can enter any home we want.
Bir de senin üzerine salacak. Eve istediğimiz zaman girebiliriz.
dedi. Çete üyesinin söylediklerini duyan ekip bir anda içeri aldıkları adama bakmaya başladılar. Bir karar vermek zorundaydılar. İçeri aldıkları adamı dışarıdaki çeteye teslim mi edeceklerdi yoksa aradığınız adam burada yok mu diyecekler.
Edeceğim. Adam burada yok falan değil abi, vereceğim abi. Bana ne adamdan, elin adamı gelmiş amına koyayım, tanımam etmem. Belki de adam sıkıntılı. Belki de mağdur olan tayfa burası yani. Belki de sıkıntı olan adam bu. Belki de mağdur olan bu. Ben şimdi bu işin niye ortasında kendim bulayım da kahramanlık yapayım amına koyayım. Teslim ediyorum.
Ekip adamı içeri alarak başlarına büyük bir bela aldığının farkındaydı. Bu beladan kurtulmanın tek yolu adamı dışarıdaki çeteye teslim etmekti. Fakat adam ekibin huzursuzluğunu fark etti ve belinden çıkardığı silahı ekibe doğrulttu.
Allah'ım.
Bana arka çıkış kapısını gösterin, hiçbirinize zarar gelmesin dedi. Ekipten kimse bu durumda ne yapacağını bilmiyordu. Ya adama yardım edip çeteyi karşılarına alacaklardı
Bizim elimiz armut mu topluyor ya burada?
Abi canavarı var adamın.
Hayır oğlum, diğer adam bize şey yapmadı mı silahı? İçeri aldığımız çekmedi mi bize silah?
Nasıl yani? Ha, o mu çekti?
Evet o çekti.
Bizde hiçbir şey yok amına, o çekti. Hiçbir şey mi yok bizde?
Oynat bakalım.
Abi zaten evde sıkıntılı ki şimdi ben üşenirim kavgaya dövüşe. Ulan Elren'le zaten Eray'ın belinde fıtık var amına koyayım. Ferit desen şimdi değerli adam olur, başına bir şey gelir sonra bir sürü yönetim yönetim sıkıntı olur. E-spor falan yürümez. Derde gireriz. Eray zaten kavga dövüş bilmez.
Rane. Rane siki verir aslında. Niye atılmamış acaba? <laughs> Rane ile Çağrı aslında yapabilir. Bir şeyler yapar diye düşünüyorum ama.
Ya
Ebo Ebo Ebo'yu verelim abi. Ebo'yu verelim, tokatlasın adamı. Harbiden Ebo
da kapıya yakın olan Çağrı kapıyı hızlıca açıp adamın içeride olduğunu çeteye söyleyecekti.
o kadar vücudu boşa mı yaptı? Aha Çağrı. Çağrı. Kapıyı aç Çağrı. Kapıyı aç. Mantıklı olanı yap. Kapıyı aç. Adam silah var elinde. Öbür adamlar yani arka kapıyı göstersek öbür adamlar bizi siker. E, silah var bu adamın elinde. Kapıyı açsak belki öbür grupla birlikte çatışırlar. Ama Çağrı açıyor kapıyı. Arada kalan Çağrı olur. Ben kurtulurum. Okey. Yani olur da Çağrı da vurulursa ee,
Tüh mü?
abi Allah'la onun arasında. Ben şimdi buna mani şimdi belki de yani yolda yürürken ayağa takılacaktı. Kafasının üstüne düşecekti. Patlayacaktı kafası. Ben şimdi bilemem abi. Ben bilemem, buna ben karar veremem. Yaşamla ölüm ince, arasındaki ince çizgiyi ben belirleyemem. Haşa. Lütfen arkadaşlar bunu ben kararım. Çağrım kapıyı açar burada. Mantıklı olanı yapar. Arka kapı olmaz. Takdir ilahi abi. Yapacak bir şey yok. Ayrıca bir şey olursa da vuruldu muruldu diyelim. Adamlar da gitti. Ben Çağrı'yı oraya şey yaparım. Pansuman yaparım.
Mert ve İsmail adama sakin olması gerektiğini söylerken
Yapma ya. Abim, abi bak bu böyle olmaz. Bak bu böyle olmaz.
Çağrı bir adım daha atıp kapıyı açtı. Kapıyı açar açmaz içerideki adamla çete arasında bir çatışma çıktı.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Çete adamı öldürüp cebindeki flaşı alıp evden ayrıldı.
Tamam.
Çatışma sırasında ise Çağrı, Mert ve Eray ağır yaralanmıştı.
Mert. Oh, Allah'ım çok şükür ya. Vallahi Allah korudu ha gençler. Vallahi Allah korudu. Of.
Ya bu okey mi yani?
Abi tamam yani biz bir ilk, ilk kendini bir düşün ki anlaysın. İlk kendi bir sağlığını düşün, arkadaşlarına öyle yardımcı ol.
Doğru, arkadaşlarına müdahale edebilmek için.
Ölmediler abi, ölmediler.
Ölmediler tabi aynen.
İyileşecekler abi. Sıkıntı yok.
Adamlara şey şimdi bandaj mandaj saracağım ben. Pansuman yapacağım. Halledeceğiz.
Yalayacaksın iki.
Vuruldu bak adam vuruldu. Çağrım! Eray'ım!
Kemal yaralı arkadaşlarının yanında kalırken İsmail
Bak abi bak abi işte.
Helal olsun, helal olsun.
Bak abi ben kendimi
Helal olsun.
Helal olsun.
bildiğim için bak bu adamlar bak kalmaz.
Helal.
Bak kim kaldı yine bak.
Eyvallah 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 chat.
Tam planladığın gibi gidiyor.
Eyvallah. Tamam, her şey planladığım gibi gidiyor. Güzel.
Tuğkan, Ferit ve Oğuzhan yardım bulmak için şehir merkezine doğru yola çıktı.
Heh, gidin abi şehir merkezine.
Uzun bir yürüyüşten sonra şehir merkezine varmışlardı. Ara sokakların birinde arınmacı bir grubun dans ettiğini gördüler. Arabaları ise yolun kenarındaydı. Ya
Okey. Bundan sonrası beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Oğlum ben kurtuldum. Ben evin içindeyim. Onlar şehre gitti. Sabaha kadar gün biter zaten. Arınma gecesi de biter. Ben dönerim uçağımla geri ülkeme dönerim. Daha da Amerika Amerika bilmiyor muyum ama.
Bilmiyorsun ama. Bilmiyorsun, sonrasında sana senin başına da bir şey gelebilir.
arabayı çalmayı deneyeceklerdi ya da hastane veya ambulans aramaya devam edeceklerdi.
Yani arabayı arınma gecesi diyor. Araba arabayı da şimdi çalarsanız ya sıkıntılı birinizse adam. Yani öyle bir durum var. Bence hastaneye aramaya devam etsinler ya.
Ne olacak abi, arınma gecesinde dava mı edecek yani? Peşinden koşamayacağına göre.
Çok doğru diyor. Aynen.
Arabada ya şey varsa arabaya amına koyayım. Bak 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 makam olaylara bak. Salak oğlum benim. Benim gerizekalı oğlum. Benim arınma gecesi görmemiş oğlum benim mal oğlum. Ya arabaya alırsın da arabanın üstünde G P S var, eve gide getirecekler sonra arabayı hastaneden sonra yerimiz tam belli olacak. Arabayı da çaldın amına koyayım. Mercedes son model lüks araba. Sonra gelecekler bulacaklar bizim evimizde, bizi de sikecekler.
Tamam.
Öyle obanın içine bulaşmayacaksın oğlum. Hastane aramaya çıktıysan hastane aramaya devam edeceksin, tamam?
Tamam.
Arabayı çalmak büyük bir riskti. Bu yüzden sessizce oradan uzaklaşıp yardım aramaya devam ettiler. Üç sokak sonra yol kenarında bir ambulans gördüler. Bu ambulans arınma gecesine özel seyyar hizmet veren bir sağlık noktasıydı.
Ambulans çal. Aa çok iyi.
Ambulansın yanına gidip
Vallahi güzel hizmetleri var Amerika'nın arkadaşlar. Bak ben söylüyorum inanmıyorsunuz. Vallahi adamlar yaşamayı biliyor ya. Yaşamayı biliyor abi. Seyyar hizmet var arınma gecesinde bile sağlık önde yani, görüyor musun?
arkadaşlarının vurulduğunu söyleseler de sağlık görevlisi ambulansın bu noktadan ayrılamayacağını söyledi.
No way.
Sağlık görevlisinden olumsuz cevap alan ekip bir şeyler yapmalıydı.
No way diyor. Ne yapacağız? Seçenek ver.
Ambulans da karizmatikmiş bakışları falan.
Ha. Ben de kapısını falan açmaya çalıştım.
<laughs>
Arabayı çalmayı denesinler. Önceki arabayı mı?
Yok abi şi- Yok a- ambulans değil mi o?
Evet. Yok abi, onu çaldıramazsın artık. G P S var onda.
Aynen.
Ambulansı gasp etsinler.
Bu önceki araba mı?
Ambulansta G P S yok.
Evet, o araba.
Yoksa bu araba mı? Ambulans arabası mı?
Ambulans diye ayrı yazıyor zaten abi.
Arabayı bak, araba dediği şey az önceki Merso. Ambulans dediği bu.
Piyancıya Merso. Ambulansı gasp etsinler o zaman ya. Yapacak başka bir şey yoksa iki seçeneğimiz var. Ambulansı gasp edecekler abi.
Daha fazla zaman kaybedip arkadaşlarının hayatını iyice riske atmadan ambulansı kaçırmaya karar verdiler. Şoför aracın dışında sigara içerken hızlı davranıp aracı alıp kaçmaya başladılar.
Ambulansı aldık, güzel.
Fakat hesaba katmadıkları bir şey vardı.
Neydi?
Polislere sinyal çoktan gitmişti. Çok geçmeden polisler İsmail, Tuğkan,
G P S varmış.
Abi G P S.
Ferit ve Oğuzhan'ın peşine düşmüştü.
Olur, olur, olur.
Abi
Olur. Tamam olur oğlum, polis diyor oğlum. Polis de mi arınma gecesinde? Polis abi okey yani. Polis gelsin alsın bizi, alsın nezarethaneye, gün bitsin yarın çıkarız.
Dur bakayım. Birilerine bir şey olacak.
Ekip ya teslim olup arkadaşları için yardım isteyecekti ya da ara sokaklara girip araçtan inip izlerini kaybettirmeye çalışacaktı.
Tamam, teslim olup yardım, arkadaşı için yardım isteyecek. Biz bu arınma gecesinde yokuz kardeşim. Bak Elraenn bunu çok iyi yapar burada. Elren'le Ferit gidecek. Ebo ile Jirox arabada oturacak abi. İnecekler. Abicim bokunu yiyeyim. Biz bu arınma gecesinde yokuz. Biz bu Amerika'ya TwitchCon için geldik. Ne oldu ne bitti bilmiyoruz ama şu arınma gecesine denk geldik. Biz bu olayda olmak istemiyoruz. Aynı zamanda biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Eğer ki başımıza bir şey gelirse reisimiz bak olacaklardan sorumlu değiliz. Bir gece ansızın. Bir gece ansızın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Der ve olayı kapatır diye düşünüyorum burada. seksen iki New York. Bence. Bence yani. Mantıklı mı? Bence mantıklı.
Kesinlikle mantıklı.
Devam.
Ambulansı durdurup dertlerini anlatırlarsa yaralı arkadaşlarını kurtarabileceklerini düşündüler ve aracı sağa çekip teslim oldular. Fakat polisler yardım edemeyeceğini, bunun bir arınma gecesi olduğunu söyleyip ambulansı alıkoydukları için İsmail, Tuğkan, Ferit ve Oğuzhan'ı tutukladı.
Tutukladı. Ee, tutukladı.
Abi bir tek sana bir şey olmadı. Bunu nasıl becerdin ya?
Çok güzel gidiyor her şey.
<chuckles> Ya nasıl yani ya?
Vallahi bomba gidiyor. Benim için hayat bomba gidiyor. Arkadaşlarım mapusa düştü. Bakarım.
<chuckles>
Bakarım abi. Dostlarıma bakarım. Mapusta bakarım. Ee, efendime söyleyeyim. Çağrı, Eray, Rane yaralı. Ananı sikeyim. Döner dönmez Türkiye'de yayın açmam lazım. Twitch çok boş kaldı.
Bak kısmetse olur istiyorum, izliyorum. Üzerine ekip oyunu, şu an bir korku oyunu bir şey oynuyorlar ya Tuğkan'la. Onu oynuyorum. Onun üstüne e, saat altıda akşam e, akşam altı gibi e, şey açıyorum. E, E T S Assetto Corsa açıyorum.
Assetto Corsa. Heh.
E, gece Rust var. E, Rust V S'si benle, öbür takım da bana ait. Ben V S ben olarak.
Abi kaçarken de mobil yayın açarsın, manyak içerik olur bence.
Kaçarken de aynen öyle. Mobil yayın açılıyor abi. on numara, her şey çok güzel. Tamam. Sıkıntı yok. yüz K ortalamayı alıyoruz Ayhan Bruder'im.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Ne yüz K'sı ya?
Çok güzel. Her şey çok güzel Ayhan Bruder'im. Sende bir yirmi bin avro var mı?
<chuckles> Bak <chuckles>
Üf bak hep ya. Yapamıyorum abi. Anlık hemen yedirsem o da var dese alacağım da. Onu bir ara düşüreceğim. Bir topuya düşüreceğim.
yanlış zamanda sordun.
Pardon. Pardon tamam. Deneyeceğim. Her seferinde deneyeceğim bunu.
Bir daha dene.
Tamam. Devam.
Ağır yaralı Mert, Çağrı, Eray ise kan kaybından hayatlarını kaybettiler.
Anam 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 anam. Çok genç adamlardı. Çok genç adamlardı. Hayallerimiz vardı daha. Çağrı kardeşimle müzik yayınları yapacaktık. Sahnelere çıkacaktık. Albümler çıkaracaktık. Eray kardeşimle daha ne ekip yayınları olacaktı, ne efendime söyleyeyim salon yayınına konuk etmişti beni, ona gidecektim ama daha sizin haberiniz yok, sakın biliyor gibi yapmayın. Rane ile daha tanışmak nasip olmadı ama inşallah bir gün otoyolda Assetto Corsa yanlama yapacaktık Honda Civic'le. Type R. Aman da aman.
Sadece Kemal kurtuldu.
Vallahi helal olsun sana. Sana helal olsun. Gerçekten inanılmaz bencil bir şekilde. <chuckles>
Abi ama ömürlük content sana da bu.
Kazanan o oldu, aynen öyle. Diğer sonlar, diğer sonlar, diğer sonlar.
Ne oldu şimdi?
Diğer sonlar, geri gel en baştan.
Bitti, kazandık mı?
Yani bu bir tane son.
Kazandık işte abi, sen hem ömürlük content sahibi oldun hem kaç.
Oğlum nasıl ama bak gördün mü her şey nasıl kafama göre oldu. Tam oturdu böyle, dediklerim birebir yaşadık. Ben burada şunu söyleyeyim. Bu adamları da hapisten kurtarırım. Twitch yarrağı yedi abi, sen kazandın biz kaybettik mi? Enes o ne demek amına koyayım şimdi ya. Allah Allah.
Mesela adamı içeri alsaydık ne olurdu? Onları oyna oynasak ya.
Şimdi bir mesela ya da ka- kaçmaya çalışsalardı burada, izlerini kaybettirselerdi.
Ambulansı çalarak büyük bir yanlış yaptıklarının farkındaydılar. Teslim olup polislerden yardım istemek belki de hiçbir işe yaramayacaktı. Bu yüzden bir ara sokağa girip aracı terk edip kaçmaya başladılar. on dakika sonra girişinde No to Purge yazan motorcu topluluğu gibi bir mekan gördüler.
Güzel.
Kendilerini bu gece zorda kalanlara yardım etmeye adamış motorcular İsmail, Tuğkan, Ferit ve Oğuzhan'ı dinleyip yardım etti. Hızlıca eve gidip yaralı arkadaşlarını alıp hastaneye
Güzel abi, motorcu dediğin adam işbirlikçi. Güzel abi.
yetiştirdiler. Arınma gecesinden herkes sağ salim kurtulmuştu. Fakat bir hafta
Bunu olmadı, yok bu olmadı abi, bunu boş ver.
Bu olmadı. Bu olmadı.
Öbürü daha iyiydi öbürü. Bu tam olmadı.
daha fazla
Bu olmadı bunu. Teslim olup yardım etsinler.
ambulansı
Tamam abi bu abi.
Tamam, onu yaptık zaten.
Aman bir Allah aşkına karıştırmayın ortalığı ya.
Ay oh ha.
Manyak mısınız oğlum?
Tamam tamam.
Oh. Vallahi ucuz atlattık ha.